yirmi sekiz yıldır Petlas ailesi içerisindeyim. Savunma sanayide ülkemizin ihtiyaçlarına yönelik e, ürünlerin üretimi, e, gelişimiyle beraber biz de ülkemizin başta Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hem kara tarafında hem hava tarafında e, ihtiyacı olan ürünlerin gelişimine e, yöneldik. E, iki bin on iki iki bin on üçten sonra daha büyük ivme kazandı. E, şu anda kısaca söylemek gerekirse Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde yer alan e, lastik tekerlekli kara araçları ve hava araçlarının tamamının lastikle ilgili e, çözüm ortaklığı sunduk. Hem askeri jant e, hem lastiklerini kendi know-how'umuzla e, yerli fabrikamızda ürettik e, ve envanterdeki araçların tamamında şu anda kullanılıyor. Aynı zamanda iş ortaklığı sunduğumuz Türkiye'de yer alan savunma sanayi şirketlerinin de savunma O E'si olarak e, tedarikçisi olduğumuz için onlar üzerinden de e, ihracatlarımız gerçekleşiyor. E, kara araçlarında en son e, F N S S tarafından yapılan özel maksat taktik tekerlekli e, zırhlı araç olmak üzere bunların arasında birçok firmanın ürettiği tank taşıyıcılar, e, akaryakıt tankerleri, gizli zırhlı personel taşıyıcılar, e, taktik tekerlekli zırhlı dört çarpı dört araçlar. Bunların tamamında e, patlasa da gidebilen, yani insert run flat'le beraber çalışma uyumu içerisinde olan lastikleri ürettik. Bizim e, savunma sanayide arazilerimizin diğer ülkelere e, göre daha farklı olmasından kaynaklı lastiklerin özel teknolojiyle üretilmesi gerekiyor. E, birçok AR-GE ve saha çalışmasıyla lastiklerimize bu özel teknolojiyi kazandırarak e, uzunca bir yıl sahalarda e, lastiklerimizi, ürünlerimizi takip edip e, ihtiyaca yönelik geliştirdik. Hava tarafında ise şu anda ülkemizin en güzide havacılık şirketlerinden TUSAŞ ve Baykar'ın son zamanlarda e, basından da takip ettiğimiz e, milli hava araçlarımızın, e, insanlı hava, hava araçları, insansız hava araçları, döner kanatlı platformlar, jetler, e, Baykar için T B iki, e, Akıncı ve Kızıl Elma'yı sayabiliriz. T B üç için hala çalışmalarımız devam ediyor. TUSAŞ tarafında e, Anka, Anka S, Aksungur insansız platformlar, en son e, Hürjet, Hürkuş ve Kaan'ın altında e, lastiklerimiz uçuyor. Başarıyla da e, görevlerini yerine getirdiler. E, gelişen teknolojiye uyum sağlayarak biz de platformun gereksinimi lastik üzerinde neye ihtiyacı varsa bunu geliştirerek sürdürebilecek AR-GE altyapımız, Kendi know-how'umuz da var. Aynı zamanda geçen sene e, uçak lastiklerini test edebilen dünyada dördüncü, Türkiye'de ilk kalifikasyon sağladık. on yedi bin yirmi beş e, sertifikasyonuyla. Bu şunu sağladı. Lastiklerimizi evet yerli üretebiliyoruz ama onların ulusal kalifikasyonu için de bir test merkezine ihtiyaç vardı. E, son zamanlarda ürettiğimiz lastikleri yurt dışındaki test merkezlerinde kalifiye ettiremiyorduk. Hatta randevu bile verilmiyordu. Bu bir nevi ambargoydu. E, kendi öz sermayemizden yatırımımızla e, test merkezimizi kurup e, kalifikasyonunu tamamladık. Şu anda yerli ve milli projelerin tamamında hava araçlarının lastiklerini kendi test merkezimizde kalifiye edip geliştirmeyi sürdürüyoruz.